ZWCAD iki bin yirmi beşte üç D modelleri açma ve görüntüleme verimliliği arttırıldı. Tesis tasarımı gibi karmaşık çizimleri incelemeye ihtiyaç duyanlar için çok faydalı bir yapıya büründüğünü söyleyebiliriz. ZWCAD iki bin yirmi dört ile karşılaştırıldığında üç boyutlu modellerin açılma verimliliği genel olarak yüzde altmış iki virgül sekiz arttırıldı. Yine üç boyutlu modellere göz atma verimliliği de genel olarak yüzde otuz dört virgül dört arttırılmış oldu. Pan, Zoom, üç D Orbit gibi işlemleri artık sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. ZWCAD iki bin yirmi beş ile çok daha iyi bir üç D görüntüleme deneyimine sahip olacaksınız. ZWCAD ayrıca üç D Fly, üç D Walk gibi üç boyutlu modellere göz atma için navigasyon modlarını destekliyor. Daha iyi bir görüntüleme için, daha hızlı, daha sorunsuz bir izleme için ZWCAD iki bin yirmi beşi kullanabilirsiniz. Bu geliştirmeler kullanıcılara daha iyi bir görüntüleme deneyimi sunacaktır.